Bugün bir soruya beraber yanıt arayalım. Sorumuz şu olsun. İlla duygusal ilişki içinde olmamız gerekir mi? Cevap hem evet hem hayır olabilir ve gelin bu iki cevabı da gerekçelendirmeye çalışalım. Evet, duygusal ilişki içinde olmak bir ihtiyaçtır. Çünkü sevgi, aidiyet, güven gibi duygulara biz sosyal canlı olarak ihtiyaç duyarız ve ilişkilerde bize bunu sağlar. İyi ilişkiler bize bunu sağlarlar. Hayır, ihtiyaç duymayız diyenler olabilir. Çünkü bu gereksinimleri, bu e, konu başlıklarını bize sadece duygusal ilişki getirmez. Öyle değil mi? Zaman zaman evlat sevgisi, hayvan sevgisi, dost ve arkadaşlık türü ilişkilerde bize bu e, duyguları getirir ve tatminimizi, doyumumuzu burada sağladığımızda duygusal ilişkinin eksikliğini hissetmeyebiliriz. Fakat burada dikkat etmemiz gereken bir başka konu var ki biz zaman zaman sütten ağzı yanan misali eski ilişkilerin hayal kırıklıklarıyla belli sonuçlara varıp ilişki bana göre değil, bu benim buralarda işim yok, ben bu işlerden vazgeçtim türü e, kestirme sonuçlara gidebiliyoruz ve oralarda aslında belki de varlık içinde yokluk yaşıyoruz. Belki fırsatlar çıkıyor, biz göremiyoruz veya yeni fırsatlar yaratabilmek için motive olamıyoruz. Eğer durum böyleyse bir buraya bakmak lazım. Bu farkındalıkla hareket etmek lazım. Bazen farkında olarak veya olmayarak böyle bir tutuma e, geçebiliyoruz. Kendimizi koruma içgüdüsü burada devreye giriyor. Ama ilişkiden korumak demek kendimizi e, hayatın diğer risklerinden korumak anlamına da gelmiyor. Dolayısıyla bu bir bütün. E, ilişki içerisinde de elbette riskler var. Ama kendimizi nasıl konumlandıracağımızı öğrenirsek, nasıl beklenti yöneteceğimizi, nasıl ilişki yöneteceğimizi öğrenirsek neden yeni ilişkilere kendimizi kapatalım ki?